Herkese merhaba. Pantene şampuan çeşitleri, Peros renk uzmanı deterjanlar, üç litrelik Dalan zeytinyağlı sıvı sabun ve Keysart marka buzdolabı, bulaşık makinesi, hava soğutucu sizi bekliyor. Detaylar ve fiyatlar videoda. İyi seyirler. Bingo on kilogram beyazlar ve renkliler için toz deterjan üç yüz elli beş lira. Molfix bebek bezi ultra fırsat paketi üç yüz doksan dokuz lira. Bingo beş litre çamaşır yumuşatıcısı yüz otuz dokuz lira. Dalan üç litre zeytinyağlı sıvı sabun yetmiş dokuz lira. Aspirin dört litre genel temizlik sıvısı doksan dokuz lira. Peros üç litre sıvı çamaşır deterjanı yüz kırk dokuz lira. Oksi üç buçuk litre artı yarım litre hediye sıvı bulaşık deterjanı yüz on dokuz lira. Sensodyne diş macunu ve fırça hediyeli diş eti bakımı seti yüz on dokuz lira. Gillette tıraş bıçağı ve yedek başlık seti yüz yirmi beş lira. Molped Mega Fırsat Hijyenik Ped doksan dokuz lira. Molped günlük ped yoğun koruma altmış dokuz lira. Sleepy yüzlü yüzey temizlik havlusu altmış dokuz lira yetmiş beş kuruş. Pantene altı yüz yirmi beş mililitre şampuan çeşitleri yüz on beş lira. Biberiye suyu saç toniği yüz doksan dokuz lira. beş yüz mililitre Urban duş sıvısı altmış dokuz lira. Duru bin gram katı banyo sabunu doksan dokuz lira. Peluş taç ve bileklik seti yüz on dokuz lira. İnce fondöten fırçası ve iki adet fondöten süngeri seti yüz elli dokuz lira. Kutulu makyaj sünger seti iki yüz on dokuz lira. Kirpik kıvırıcı altmış beş lira. Soda şişeli manikür seti yüz on dokuz lira. Temalı baskılı peçete otuz dokuz lira elli kuruş. Meyve konseptli çocuk soket çorap on dört lira elli kuruş. Lazer kesim destekli sporcu büstiyer yüz altmış dokuz lira. Erkek patik çorap beşli altmış dört lira elli kuruş. Çocuk patik çorap beşli elli iki lira elli kuruş. Kadın patik çorap beşli altmış iki lira elli kuruş. No Frost buzdolabı yirmi altı bin dört yüz doksan lira. No Frost buzdolabı yirmi bin dokuz yüz doksan lira. Buzdolabı Ki üç yüz otuz on dört bin dokuz yüz doksan lira. dört programlı bulaşık makinesi on iki bin dört yüz doksan lira. sekiz kilogram çamaşır kurutma makinesi on bir bin dokuz yüz doksan lira. dört programlı bulaşık makinesi on bin dokuz yüz doksan lira. Çamaşır makinesi dokuz kilogram on dört bin dokuz yüz doksan lira. No Frost buzdolabı on dört bin dokuz yüz doksan lira. Bu arada kısa bir hatırlatma. Buzdolaplarında fiyat farkları soğutucu bölme ölçüleri ve enerji tiplerinden kaynaklanmaktadır.
Cam kapaklı içecek dolabı siyah kırk dört litre altı bin dokuz yüz doksan lira. Kumtel sulu kolay taşınabilir soğutucu dört bin dört yüz doksan lira. Akıllı pişirici dört bin dört yüz doksan lira.